Ay ne güzel. Demek şimdi nişan elbisesi modeli seçiyoruz ha. Ayla şu modelleri getirmişsin kızım.
Peki.
Ne güzel havadis değil mi Ayla?
Öyle. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Nasıl diyorsunuz darısı...
Darısı senin başına.
Aa.
Aa, tamam kızım, sen bak.
Ben bakarım. Sonra postaneye gitmem lazım anne.
Peki kızım git.
Size iyi günler.
Güle güle Aylacığım.
Güle güle canım.
Senin bu kız pek zeki Melahat.
Ama kendini kurtarsın da. Ah. Ah. Ah.
Aa,
Cümleten merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Nasılsın
Hoş
merhaba canım.
Hoş
Selma?
geldin canım.
bulduk.
Böyle mi
Gel
Gel şöyle gel.
oturayım?
şöyle otur.
Merhaba Yasemin.
Merhaba.
Ay Nezahat Hanım bak ne haberlerimiz var.
Ay hayırdır inşallah.
Ahmet'i evlendiriyoruz hayırlısıyla.
Aa!
Nişan elbisesi modeli bakıyorduk şimdi. <laughs>
Ah çok tebrik ederim.
Canım teşekkür ederim.
Seni de tebrik ederim
Teşekkür
Bak şimdi.
kızım.
ederim.
Ha, görmüştüm ben.
Burada bir model gördüm.
Ne tatlı şey.
Bunlar çok revaçta canım.
Çok güzel.
Yasemin, dargın mıyız?
İncecik göster. Bak danteli de var.
Hayır, niye olalım?
Güzel, bunu getirtebiliriz değil mi?
Parti gecesi bana çok kızdın.
Ay dur dur şu daha da iyi bak.
Hatamı kabul ediyorum.
Prensesler gibi.
Ama artık arkadaş olmalıyız. Yakında komşu olacağız.
Tamam, tabii.
Gösterdiğim bu muydu?
Ben de bayıldım.
Bak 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 burada gördüm.
Ben geç kalıyorum.
Bak şu işte. Heh.
Anne, ben Necdet'e pasta süsleri için söz verdim. Şimdi gitsem olur mu?
E, elbisen ne olacak?
Dönüşte uğrar modellere bakarım.
E, iyi madem.
Herkese iyi günler.
İyi günler.
İyi günler kızım.
Güle güle Yasemin.
Güle güle Yasemin'ciğim.
Şu model çok güzel.
Evet en iyisi bu.
Hop! Bu ne dalgınlık kızım? Amcanı bile görmüyor gözün.
Biraz yorgunum.
Melahat Sultan evde mi?
Hmm.
O mu kızdırdı seni? Sen ondan kaçıyorsun değil mi böyle?
Yo.
Ben şimdi gidip alıyorum ifadesini.
Evde müşterileri var.
Tamam canım, bir şey söyleyip gideceğim hemen.
İyi. Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle. Merhaba Yasemin. Hoppala, bu kızlara ne oluyor böyle? İnsan bir selamını esirger mi ya?
Hoş geldin Kamil, buyur.
Fazla vaktini almayacağım yenge. İki dakika.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle, müşterim var.
Yenge, ben bu evin kendime ait hissesini satmaya karar verdim.
Ne? Ne? Deli misin sen? Ya bunu nasıl yaparsın?
Vallahi mecburum. Kumar borcum var. Adamlar yakama yapıştılar. Aslında Benim hissemi de sen alsan keşke.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hangi parayla senin hisseni alacağım?
Ne bileyim ben. Vardır belki yastık altı filan. Bilezik milezik bozdurursun.
Bilezik mi kaldı Kamil? Kız fakültede okuyor. Nasıl yaşadığımızı zannediyorsun sen?
Yenge ben ister miyim sizi zor duruma düşürmek? Başka çarem yok vallahi. Neyse. Sen yine de bir düşün. Belki bulursun bir yolunu.
Ne yol bulacaksam. Hadi hadi.
Ben geldim.
Hı, hoş geldin. Aa, kolye çok yakışmış.
Kolyemi çok beğeniyorum. Çok zevklisin.
Beğendiğine sevindim.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Pasan bunlar hazır.
Sağ olasın.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Artık dönmem, size kolay gelsin.
<laughs> Güle güle Teo.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok heyecanlıyım. Nasıl yapacağım bu işi ben? Daha önce hiç krema makinesi kullanmadım.
Ben sana göstereyim. Çok kolay zaten. Bunu böyle tutuyoruz. Bu elimizi şu şekilde tutup düzgünce sıkıyoruz. Sıkmayı hiç durdurmuyoruz, tamam mı? Hepsi bu.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.